Arkadaşlar, Harika M.ç.u kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün M.ç.u'nun doğum günü arkadaşlar. 3. yıl oluyor. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz arkadaşlar. Bugün M.ç.u'nun doğum günü arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün M.ç.u'nun doğum günü. Şimdi arkadaşlar oyuna katılacağız. İlk defa Rainbow Friends çekiyorum arkadaşlar. Kutuya saklanacağım. Arkadaşlar, M.ç.u kutuya saklandı. Ya utanıyor birazcık kendisi arkadaşlar. 3 yaşına girdi kendisi arkadaşlar. M.ç.u 3. yıl oldu arkadaşlar. Aha, başladık arkadaşlar. Çitin üzerinden tırmanmak. Öyle bir şey mi var arkadaşlar? Rainbow Friends oynuyoruz arkadaşlar. İşte arkadaşlar ikinci bölümü arkadaşlar. Chapter 2 arkadaşlar. Neyse, giriyor arkadaşlar. İşte yükleniyor arkadaşlar. Yüklensin arkadaşlar şöyle. İlk defa çekiyorum arkadaşlar Rainbow Friends arkadaşlar. İlk önce birincisini çekmem lazımdı ama ikincisini çekiyorum arkadaşlar. Canım istedi. Atlayalım arkadaşlar. Tamam. Diğer oyunculara beklemek 5 kişi şey olmuş. 11 kişiyiz galiba arkadaşlar. İşte arkadaşlar bekliyoruz ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Oyun başlıyor arkadaşlar. Hadi başlasın artık. Şöyle artık başlasın oyun. Ne oluyor arkadaşlar? Aha, biz yoldayız arkadaşlar. İşte arkadaşlar. Nereye gidiyoruz böyle arkadaşlar? Ne oluyor? Eyvah. Bu kim arkadaşlar? Patlamış güvenlik önemlileri diyor arkadaşlar. İşte geldik arkadaşlar. Ne oldu? Kesiyor. Şu amca orayı kesecek galiba. Arkadaşlar ne diyormuş? İngilizce söyledi ya. Bu çocuk ne yapıyor arkadaşlar ya? Vallahi billahi. Hım dedi arkadaşlar. İngilizce söylüyor ama. I am sure it is. Eminim bu senin hayal gücündür ya dedi arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar ne diyormuş. Burada neden hepimiz bana sos ışığını bulmama yardım etmiyorsunuz? Ay, okuyamadım ki ya. Aa, hiçbir şey okuyamadım. Neyse. Hadi bakalım. Eyvah. Bu kötü galiba ya da iyi galiba. Ben pek bilmiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Aha. Eyvah. Bunlar nereden çıktı arkadaşlar ya? Yandık. Nereden çıktı bunlar? Bu eğlenceli olacak yazdı bir de ya. Öyle diyor bir de. Gidip diğerlerini getireyim dedi bir de ya. Şuna bak arkadaş, şuna bak. Evet arkadaşlar, başladı galiba. Ben gireceğim arkadaşlar. Böyle gireceğim ben. Hop. Hadi bakalım arkadaşlar. Böyle çok yavaş arkadaşlar.
Vallahi çok yavaş arkadaşlar. Arkadaşlar ne oluyor? Ben çok korkuyorum arkadaşlar. Şuraya gizleneceğim arkadaşlar. Ya da birazcık ilerleyeyim arkadaşlar. Oo, sesleri duydunuz mu siz de arkadaşlar? M.ç.u'nun doğum gününde Rainbow Friends'e geldik arkadaşlar. Çok saçma bence arkadaşlar. Eyvah, Ali'ye bulunmuş arkadaşlar. Eyvah arkadaşlar, çok sessiz olmalıyız. Arkadaşlar sessiz olun. Eyvah, çok korkunç arkadaşlar. Ali'ye bulunmuş arkadaşlar. Çabuk gir. Yanımdan geçti arkadaşlar, yanımdan geçti. Oh, beni fark etmedi arkadaşlar, beni fark etmedi. En iyisi ilerlemeyeyim arkadaşlar. Birazcık burada durayım. Aha arkadaşlar. Tek gözü kör arkadaşlar. Oraya gitti arkadaşlar. Eyvah. Vallahi billahi. Daha hiç ampul bulunmamış ki arkadaşlar. Ah. Eyvah. Şu bulunmuş arkadaşlar. Şu çocuk bulunmuş arkadaşlar. Ne yapacağız arkadaşlar? Vallahi çok korkunç. Match. Oo. Arkadaşlar yanımızdan geçti. Yeşil yaratık nerede acaba? Allah. Arkadaşlar 10 tane. Daha demin 0 taneydi. Şimdi 10 tane bulmuşlar arkadaşlar. Ne ara buldunuz? Neyse arkadaşlar, ben burada ömrümün sonuna kadar gizlenirim valla. Yok, kaçıyorum ben. Böyle olmayacak. Şuraya kaçayım. Hop şöyle şuraya. Heh, tamam arkadaşlar. Beni sipariş kutusu sansınlar arkadaşlar. Tam böyle saklandım ben. Böyle duracağım. A few moments later. Arkadaşlar şunu da öldürmüşler. Ne yapacağız ya arkadaşlar? Şu da bulunmuş. Ampulleri bul ve onları lazer etkiden plazaya götür diyor. Geri götür diyor arkadaşlar. Ama ben korkuyorum, o yüzden götüremeyeceğim. Hiç kusura bakmayın arkadaşlar. Vallahi billahi ben tek amacım şunlardan gizlenmek. Başka bir şey istemiyorum vallahi arkadaşlar. Şurada gizlenmek istiyorum arkadaşlar. Vallahi billahi. Ben böyle duruyorum burada arkadaşlar ya. Neyse arkadaşlar. Umarım yeşil yaratık buradan çıkmaz arkadaşlar. Mavi yaratık beni fark etmedi ama yeşil yaratık fark edebilir. Bu arada yeşil yaratığın gözleri kör arkadaşlar. Evet, şunu söylemeyi unuttum. Onun gözleri kör arkadaşlar. Kutunun içinde saklanıyoruz arkadaşlar. Herkes bulundu ya. Vallahi billahi herkes bulundu arkadaşlar ya. Çok korkuyorum ya. Allah. Aha 13 tanesini bulmuşlar arkadaşlar. 13 tane arkadaşlar. 25'ini zor bulurlar arkadaşlar. Şuraya gizleneyim. Şöyle şuraya gizleneceğim. Tamamdır arkadaşlar. Şuraya gizlendim ben. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar M.ç.u'nun doğum gününde ne oynuyoruz ya biz? Vallahi billahi. Evet ya arkadaş. Vallahi sesler geliyor arkadaşlar. Bağırma sesleri falan geliyor arkadaşlar. Vallahi çok korkunç bu. Arkadaşlar bana göre bir oyun bilmiyorum ben ya. Kaç yaş üzeri bu arkadaşlar. Ama bayağı korkunç bir oyun arkadaşlar bu oyun. Evet. Ama ben yine de girdim arkadaşlar. Korkmuyorum ben. Evet arkadaşlar korkmuyorum. Hiç kimseden korkmuyorum. Ben korkak değilim. Ben Çınar'ım. Ve kutuda saklanan kişi de M.ç.u. M.ç.u bugün senin doğum günün. Utanmana gerek yok ya. O yüzden utanmıyorum Çınar. Benim sadece onlardan korunmam için kutuya saklandığımın sebebi var. Tamam M.ç.u öyle olsun. Arkadaşlar ya M.ç.u hareket et bence. Şöyle birazcık kay. Kay kay. Ha. Korkmana gerek yok. Hem ölürsen de yapacak bir şey yok yani. Eyvah arkadaşlar şu bulunmuş. Herkes bulunuyor tek tek arkadaşlar. Bağırma seslerini duyuyor musunuz arkadaşlar? Vallahi billahi. Aha 20 tane buldular arkadaşlar. 20.'yi de vurdular arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Birazdan 25 olacak ve kurtulacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ne zaman bitecek bu şey arkadaşlar? Vallahi ben kutudan şey yapamam arkadaşlar. Çünkü çok korktuğum için. M.ç.u çok korktuğu için arkadaşlar. Vallahi ben korkmuyorum ha. M.ç.u korktu. Eyvah. 8 V K bulunmuş arkadaşlar. Oğlum herkes teker teker bulundu. Bir tek ben mi kaldım yoksa arkadaşlar? Vallahi çok merak ettim arkadaşlar. Ya arkadaşlar ayarlarda varmış arkadaşlar. Ampulleri bul ve onları lazer etkilen plazaya geri götür diyor. 100 kere aynı şey diyor arkadaşlar ya. Vallahi billahi aynı şey deyip duruyor arkadaşlar. Allah. Sesler geliyor arkadaşlar. Ses gelmeye başladı. Ayak sesleri. Benim ayak sesi. M.ç.u'nun ayak sesleri arkadaşlar. Ama onun da sanki geldi arkadaşlar. Ya mavi ya yeşil arkadaşlar. Bilmiyorum. Neyse. Bir türlü bulamadı arkadaşlar ya şu. Tek ben mi kaldım ya? Kim kaldı bilmiyorum. Bağırma sesleri devam ediyor arkadaşlar. Ben en iyisi şuraya saklanayım arkadaşlar. Ama tek ben kalmış olabilirim arkadaşlar. Bilmiyorum. M.ç.u tek kalmış olabilir arkadaşlar. Yani M.ç.u'yu saymazsak ben arkadaşlar. Ben oynatıyorum M.ç.u'yu arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ampulleri ve niye aynı şeyi deyip deyip duruyor arkadaşlar ya. Vallahi billahi neden aynı şeyi deyip duruyor arkadaşlar. Vallahi korkuyorum ben ya. M.ç.u korkmana gerek yok.
Arkadaş. Birazcık ilerle bari M.ç.u. Acaba nerede bunlar? Arkadaşlar neler varmış burada? Eyvah, sesler gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Hala hayatta olan var mı arkadaşlar? Bilmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ya gerçekten bilmiyorum hayatta olanları arkadaşlar. Ama arkadaşlar bir tane daha kanal açacağız biz gerçekten arkadaşlar. Bu kanalın ismi Harika M.ç.u olacak arkadaşlar. Bir de M.ç.u, bu kanalın ismi M.ç.u ama bu kanalın ismini Harika M.ç.u yapacağız ve bir tane daha kanal olarak arkadaşlar M.ç.u yapacağız. Çok yakında arkadaşlar öyle yapacağız. Onda Rainbow Friends şeyleri devam edecek arkadaşlar. Onda devam edecek arkadaşlar. Ama bunda arkadaşlar böyle arkadaşlar. Ama diğerinde de ikinci kanalım olacak arkadaşlar. Yani M.ç.u çok korktuğu için buralardan kaçıyor M.ç.u. Siz de şu sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Bay bay. Harika M.ç.u. Kaç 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 kaç.